Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere İslam tarihinin en çetrefilli meselelerinden biri olan Kerbela vakasını ve İslam tarihinde en çok hakarete uğrayan, en çok sövülen şahıs olan Yezid bin Muaviye hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Evvela bu videonun amacının ne olduğunu belirtmek için bir girizgah yapmak istiyorum. Bu videonun amacı Kerbela vakasının gerçek yüzünü anlamak, yani vakadaki hakikati aramaktır. Bazı kesimler gibi Kerbela üzerinden propaganda devşirmek değildir. Biz ehli sünnet vel cemaat olarak Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'i hiç şüphesiz sevmekteyiz. Fakat biz bu videoda hissi davranmayıp hakikati gözeteceğiz. Hazreti Muaviye vefat etmeden önce oğlu Yezid'i ümmetin çoğunluğunun onayı ile veliaht tayin etmiştir. Bu veliaht meselesini kabul edenlerin içinde sahabeler de mevcuttur. Hz. Muaviye'nin oğlu Yezid'i veliaht tayin etmesinin en önemli sebebi ümmetin belirsizlik içinde kalmaması, bu sebeple fitnelerin çıkmaması, kabile asabiyetinin tekrardan bazı münafıklar tarafından ateşlenmemesi için böyle bir karar almıştır. Bazı kimseler İslam'da saltanatın olmadığını söylemekteler. Bu söylem zinhar doğru değildir. İslam'da şura ile seçim de mevcuttur. Şunu iyi bilelim ki İslam saltanatı reddetmemektedir. Kur'an'da da görüyoruz ki babadan oğula geçen peygamberlik müessesesi mevcuttur. Lakin şu kesindir, İslam'da halkın seçimi diye bir şey söz konusu değildir. Veliaht bırakmasıyla ilgili bir örnek daha verip bu mevzuyu geçelim. Hazreti Ebu Bekir de Hazreti Ömer'i veliaht tayin etmiştir. Hazreti Muaviye'nin vefatı üzerine oğlu Yezid çoğunluğun biatı üzerine halife oldu. Lakin Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir biat etmemişti. Bu iki kişinin biat etmemesi sıradan insanların biat etmemesine benzemiyordu. Zira Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir Müslümanların katında saygınlığı olan ve pek çok taraftarı bulunan kimselerdi. Bunların biatlerinin alınmaması Yezid'in halifeliği için bir noksanlık oluşturmaktaydı. Bunun bilincinde olan Yezid ilk işi olarak bunların biatlerini almak için teşebbüse geçti. Hazreti Hüseyin Medine'deydi. Yezid Medine valisine mektup yazarak biat alınmasını istedi. Valiye mektup geldikten sonra Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir'i huzuruna çağırttı. Hazreti Hüseyin valinin huzuruna gitmeye tereddüt etti. Düşündü, taşındı ve huzura çıkmaya karar verdi. Bu sırada Abdullah bin Zübeyir ise huzura çıkmamak için Mekke'ye doğru yola çıktı. Hazreti Hüseyin valinin huzuruna geldi. Vali Yezid için biat istedi. Hazreti Hüseyin valiye şöyle cevap verdi. Benim gibi birisinin Gizlice biat etmesi uygun olmaz dedi. Akabinde valiye halkı biate çağırdığınızda beni de çağırırsınız dedi. Vali de kabul etti. Hazreti Hüseyin ivedi bir şekilde Abdullah bin Zübeyir'in arkasından Medine'yi terk ederek Mekke'ye doğru yola çıktı. Hazreti Hüseyin Mekke'ye ulaştı ve orada halkın teveccühüyle karşılaştı. Hazreti Hüseyin'in biat etmediğini duyan Kufeliler ona mektup yazarak Kufe'ye gelmesini ve başlarına geçmesini istiyorlardı. Kufelilerin gönderdikleri davet mektupları karşısında Hazreti Hüseyin'in bu davete uymakta acele etmediği görülmektedir. Hazreti Hüseyin bu ısrarlara dayanamayarak Kufelilerin samimiyetini öğrenmek üzere amcasının oğlu Müslim bin Akil'i Kufe'ye göndermeye karar verdi. Müslim bin Akil yola çıkarak Kufe'ye vardı. Kufe'de gizli bir şekilde Hazreti Hüseyin'e biat alma teşebbüslerine başladı. Müslim bin Akil'in Kufe'deki faaliyetleri gizlilik içerisinde sürdürmesine rağmen Emevi devletinin Kufe valisi olan Nu'man bin Beşir'in olup biteni öğrendiği görülmektedir. Kaynakların belirttiğine göre Nu'man, halim, selim, ibadete düşkün ve barış taraftarı bir valiydi. Vali Kufelileri fitneye düşmemeleri için uyardı. Kufe valisinin Müslim bin Akil'in faaliyetlerine karşı biraz gevşek davrandığını gören bazı kimseler Yezid'e durumu bildirmek üzere mektup yazdılar. Mektup yazan kimseler Vali Nu'man'ın görevden alınıp yerine Ubeydullah bin Ziyad'ın tayin edilmesini tavsiye ediyorlardı. Kaynaklarda Yezid'in Ubeydullah'ı sevmediği, hatta onu Basra valiliğinden de azletmeyi düşündüğü belirtiliyor. Fakat yoğun ısrarlar sonunda Yezid Ubeydullah'ın Kufe valiliğine tayinine razı oluyor. Ubeydullah bin Ziyad tayin üzerine Kufe'ye ulaştı. Ubeydullah Müslim bin Akil'in Hani bin Urve'nin evinde gizlendiğini öğrendi. Ubeydullah Hani'yi huzuruna çağırtıp ondan evinde gizlemekte olduğu Müslim'i kendisine teslim etmesini istedi. Müslim bin Akil'i teslim etmeye yanaşmayan Hani Ubeydullah tarafından tutuklandı. Kufe'deki en büyük destekçisi olan Hani bin Urve etmeye başladılar. Tek başına kalan Müslim bin Akil yakalandı. Ubeydullah'ın huzuruna götürüldü. Müslim ve evinde kaldığı Hani bin Urve idam edildi. İdam edildikten sonra başları kesildi. Kesik başlar Yezid'e gönderildi. Yezid cevaben Ubeydullah'a Hazreti Hüseyin'in Kufe'ye doğru yola çıktığını öğrendim. Onu Kufe'ye sokma diye emretti. Yakubi gibi tarihçiler, yani Şii tarafgirliği olan tarihçiler Yezid'in mektupta Hazreti Hüseyin'i öldür dediğini iddia etmekteler.
Bu rivayetler zinhar gerçeği yansıtmamaktadır. Müslim bin Akil öldürülmeden Hazreti Hüseyin'e mektuplar yazarak Kufe'de vaziyetin iyi olduğunu söylemişti. Bu sebeple Hazreti Hüseyin Kufe'ye gitmeye karar vermişti. Onun Kufe'ye gitmeye karar verdiğini duyan sahabeler gitmesine karşı çıktılar. Oraya gitmesinin ümmet için bir fitne olacağını söyleyenler olmuş. Bunun yanında Kufelilere güven olmayacağını, babası Hazreti Ali ve abisi Hazreti Hasan'ı da kaypaklık yaptıklarını söylemişlerdir. Hazreti Hüseyin kadın çocuk tüm aile efradıyla Kufe'ye gitmek istiyordu. Kadın ve çocuklarıyla gitmesi durumuna da karşı çıkanlar olmuş. Lakin Hazreti Hüseyin hiç kimseyi dinlemeden Kufe'ye doğru yola çıkmıştır. Ubeydullah bin Ziyad Hazreti Hüseyin'e engel olmak için hazırlık yapmaya başlamıştı. Diğer taraftan Kufe'de Müslim bin Akil'in mektubunda belirttiği olumlu havanın Ubeydullah tarafından bozulduğundan, taraftarlarının dağıldığından ve işlerin tamamen Emevi devletinin lehine dönüştüğünden habersiz bir şekilde yoluna devam eden Hazreti Hüseyin, yolda karşılaştığı bazı kimselerin Kufe'ye gitme tavsiyesinde bulunanları da dinlemediğini görüyoruz. Yolda Müslim bin Akil'in ölüm haberini alan Hazreti Hüseyin bu sefer Kufe'ye gitme tavsiyesini dikkate almak istedi. Lakin Müslim bin Akil'in kardeşlerinin Kufe'ye gidip intikam almak hususunda ısrar etmeleri üzerine Hazreti Hüseyin yola devam etme kararı aldı. Ubeydullah ise 4000 kişilik bir ordu hazırlayarak Ömer bin Saad'ın komutasında Hazreti Hüseyin'i durdurması için görevlendirdi. Hazreti Hüseyin Ömer bin Saad ile karşılaşınca şöyle dedi: "Bırakın bizi, tekrar dönüp gidelim" dedi. Ömer bin Saad Hazreti Hüseyin ile çarpışmak istemediği için bu cevaptan memnun kaldı ve durumu Ubeydullah'a bildirdi. Ubeydullah ise Yezid için biat almasını kabul etmemesi halinde Hazreti Hüseyin ve yanında bulunanların su ile irtibatını kesmesini istedi. Bunun yanında Ömer bin Saad'ı dünyevi vaatlerle tehdit etti. Hazreti Hüseyin'in biat etmemesi üzerine miladi 10 Ekim 680 tarihinde Kerbela mevkiinde savaş başladı. Hazreti Hüseyin'in karşısında bulunan Hur bin Yezid adında bir kişi de Hazreti Hüseyin'in safına geçmiştir. Savaş sonunda Hazreti Hüseyin tarafından toplam 72 kişi şehit olmuştur. Şehit olan Hazreti Hüseyin'in başı gövdesinden ayrılarak sağ kalanlarla birlikte Ubeydullah bin Ziyad'a gönderilmiştir. Hazreti Hüseyin'in efradından sağ kalanlar oğlu Zeynel Abidin, kızı Sükeyne ve kız kardeşi Zeynep'tir. Hazreti Hüseyin'in kesik başına ne olduğuyla alakalı bazı iddialar mevcuttur. Bu iddialar kesik başın Şam'a yani Yezid'e gönderildiği ve Yezid'in de Elinde bulunan bir çubukla Hazreti Hüseyin'in ağzı, dişleri ve gözlerine dürttüğü söylenmektedir. Bunun doğru olmadığını savunan alimler mevcuttur. Örneğin İbn Teymiye bu meseleyi şöyle açıklıyor. Hazreti Hüseyin'in başının Yezid'e gönderilmesi ve elindeki çubukla ağzına dürtmesi iddiası asılsızdır, yalandır demektedir. Bu husustaki rivayetlerin aslının olmadığını belirtmekte, akabinde bu rivayette Yezid'in Hazreti Hüseyin'in ağzına çubuk dürterken orada Enes bin Malik ve Ebu Bereze gibi sahabilerin olduğu bu harekete karşı çıktıkları belirtilmektedir. Bunun doğru olmadığının kanıtlarından biri de rivayette ismi geçen sahabiler Enes bin Malik ve Ebu Bereze Şam'da değil Irak'ta Ubeydullah'ın yanında bulunmaktaydılar. Dolayısıyla bu olayı Yezid değil Ubeydullah bin Ziyad yapmıştır demektedir. İbn Teymiye Hazreti Hüseyin'in başının Kerbela'dan Kufe'ye, oradan da Medine'ye gönderildiğini söylemektedir. Yezid bin Muaviye Hazreti Hüseyin'in katledildiğini öğrenince fevkalade üzüldüğü, hatta ağladığı ittifakla nakledilir. Ayrıca kendisine bu haberi getirenlere müjde vermediği, sert ifadeler de bulunduğu belirtilmiştir. Başka bir rivayette de ben sizin Hüseyin'i öldürmeksizin itaatinizden razı olurdum. Allah Azze ve Celle Sümeyye oğlu İbni Ziyad'a lanet etsin. Şayet Hüseyin bana gelseydi onu kendi haline bırakırdım demiştir. Rivayetlerden de anlaşıldığı üzere Yezid olayın böyle vuku bulmasına çok üzülmüştür. Yezid Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın Kerbela'da hayatta kalan yakınlarını yanında misafir etmiş, onlara izzet ikramda bulunmuş, onlar da bu ikramları kabul etmiştir. Sonrasında sağ kalanları güvenli bir şekilde istedikleri yere yani Medine'ye göndermiştir. Şimdi soruyorum arkadaşlar, Yezid istese Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin'i öldürmez miydi? Yani isteseydi Ehlibeyt nesebini bitirebilirdi. Lakin yapmadı. Bu davranış bile Yezid'in Hazreti Hüseyin'in öldürülmesini istemediğini ispatlar. Yezid Ubeydullah'a Hüseyin'le savaşma dediği halde Ubeydullah kraldan çok kralcı edasıyla mükafatlandırılacağını düşünerek Yezid'in istemediği olayı gerçekleştirmiştir. Arkadaşlar, burada şöyle bir soru gelmektedir. Peki Yezid Ubeydullah bin Ziyad'ı kendisine itaatsizlik ettiği için böyle bir olayı gerçekleştirdiği için cezalandırmış mıdır? Hayır, cezalandırmamıştır. Peki neden cezalandırmamıştır? Bazı alimler şu şekilde açıklamaktadır. Bazı çalkantılı siyasi sebepler dolayısıyla bir de Ubeydullah'ın basiretli işlere hakimiyeti, her türlü kargaşada dahi bir çıkış yolu bulabildiği için onu kaybetmekten ve tekrar bir fitne olmaması, Kerbela'nın devamının geleceğini düşündüğü için dolayısıyla ceza vermemiştir demekteler. Nitekim Kerbela'yı takip eden Harre vakası olacaktır. Arkadaşlar, tekrar vurguluyorum.
Kaynaklar bize Yezid'in Hazreti Hüseyin'i öldürme konusunda emir verdiğine dair en ufak bir bilgi göremiyoruz. Bunun yanında üzüldüğünü, ağladığını gösteren bilgiler görüyoruz. Şimdi bazıları Yezid'in ağlaması, üzülmesi gibi durumları niyet okumaya giderek Yezid'in samimi olmadığını belirteceklerdir. Bu şekildeki yorumlar hissi ve propagandaya dayalı yorumlardır. Biz ehli sünnet vel cemaat olarak insanları zahire göre, yani beyanına göre değerlendiririz. İslam fıkhı da zahire göre işler. Örneğin bir adam evinde sabaha kadar namaz kılsa, ibadet etse, evinden çıkıp kafir gibi söylemlerde bulunsa biz onu kafir biliriz. Tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Biz bu meselede hakikati arıyoruz. Şimdi gelelim Kerbela gibi ümmeti derinden sarsan olaydaki hatalara. Bazı alimler Hazreti Hüseyin'in huruca kalkmasını haklı görüyorlar fakat metodunda hatanın olduğunu belirtiyorlar. Yani burada bir usul hatası var diyorlar. Bunları da şu şekilde sıralıyorlar. Kufe'ye giderken yeterli asker ve teçhizat sağlamadığı, bunun yanında kendisine yapılan gitme ikazlarını, tavsiyelerini dikkate almadığı, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın sonu belli olmayan bir harekete tüm aile fertlerinin canlarını tehlikeye atarak tüm uyarılara rağmen bu yola çıktığı için eleştirilmektedir. Görüldüğü gibi Hazreti Hüseyin Kerbela olayında isyana kalkışmakla değil, takip ettiği metot hasebiyle sorumlu sayılmaktadır. Ubeydullah bin Ziyad'a gelince Emevi devletinin valilere tanıdığı geniş yetkileri kötüye kullanmıştır. Yezid'in Ubeydullah'a seninle savaşmadıkça kimseyle savaşma diye emretmesine rağmen emri hiçe sayarak Hazreti Hüseyin ve yanındakileri hunharca katletmiştir. Peki Yezid'e lanet edilmesi, onu kafir ilan edilmesi doğru mudur? Bazı az sayıda alimler bunu uygun görürken bunu uygun görmeyenler de oldukça çoktur. Uygun gören alimlerin bu meseleyi iyi tahlil edemedikleri çok açıktır. Neden böyle diyorum? Yezid'in kafir olduğunu gösteren bir tane bile bilgi mevcut değildir. Hiç şüphesiz Yezid Müslümandır. Dolayısıyla Müslümana lanet okumak zinhar caiz değildir. Bu mevzuda İbn Tolun şöyle diyor. Yezid'e 60 sahabenin biat ettiğini ve onun halifeliğinin meşru olduğunu, dolayısıyla da böyle birisine lanet edilmesinin uygun olmayacağını söylemektedir. İmam Buhari'de geçen bir hadiste ümmetimden Kayser'in şehrine seferde bulunacak ilk ordunun günahları bağışlanacaktır diye geçmektedir. Arkadaşlar, Kayser şehri İstanbul'dur. İstanbul'a sefer Hz. Muaviye döneminde vuku bulmuş. Bu seferde ordunun komutanı da Yezid'dir. Yezid'in komutası altında sahabe Ebu Eyyub el-Ensari de katılıp kuşatma sırasında şehit olmuştur. Dolayısıyla alimler şöyle demektedir. Sahabeler bile Yezid'in komutası altında sefere çıkmışsa Yezid'e lanetin onu tekfir etmenin doğru olmadığını söylemekteler.
Yezid'in her insan gibi hataları olmuş olabilir. Fakat şu bir gerçektir ki bazı kişilerin tam anlamıyla araştırmadan kulaktan dolma bilgilerle hareket ettikleri su götürmez bir gerçektir. Varsayalım ki Yezid'in siyasi tercihlerini doğru kabul etmeyelim. Halifeliği dönemindeki işlenen her olayın vebalini de ona yükleyelim. Lakin bir insan ameli hatalarından dolayı katiyen kafir ilan edilemez. Zira amel itikatten ayrı bir cüzdür. Amelde hata günahkar yapar, itikatte hata kafir yapar. Dolayısıyla Yezid'e kafir değil de en fazla günahkar denmesi icap eder. Kerbela vakası hiç şüphesiz İslam tarihinin kanayan yarasıdır. Allah Azze ve Celle Kerbela'da şehit olan ehlibeyt mensuplarına rahmet eylesin. Umarım hakikate ulaşmada bu video faydalı olmuştur. Başka bir mevzuda buluşmak dileğiyle deyip sizi İslam'da söz sahibi otoriterlerden biri olan Hüccetül İslam İmam Gazali'nin Yezid'e lanet meselesi hakkında ne söylemiş diye huzurlarınıza arz edip videoyu sonlandırıyorum. Lütfen dikkatlice okuyun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.